Evet, grup oluştur e, fragmentımızın tasarımını yapmıştık. Şimdi bir diğer fragmentımız olan mesaj oluştur fragmentının e, tasarımını yapacağız. Şimdi şöyle create message diyeceğim. Bunu siliyorum. Text'e ihtiyacımız yok. Evet, gitti. Şimdi bakıyorum. Aslında genel olarak grup oluşturun neredeyse aynısı. O yüzden şöyle yapacağım. Split kısmına geldim. Şuradan. Önce grup oluştur text'ini alacağım. Şöyle Ctrl C. Geldim. Ctrl V dedim. Grup oluştur geldi. Şimdi ben bunun I D'sini text view iki olsun, aynı olmasınlar, sonra problem çıkartıyorlar. Ee, tamam, bunların değişmesine gerek yok. Daha sonra grup adı, ee, grup adını alalım. Ko-, grup adından sonra tabii grup adının bağlantıları bu şekilde olmayacak. Şunları kaldırıyorum. Neymiş problem? İnatla text view'u kabul etmiyor. Tamam, grup oluşturduktan sonra şöyle yapacağız o zaman. Design'a geldim. Şundan bir tane daha Ctrl C ve Ctrl V yapıyorum. Şöyle çektim. Üst kısmı bağlantısını koparıp grup oluştura ekledim. Buradan bir sekizlik koydum. Daha sonrasında ne vardı? Grup adından sonra bir edit text vardı. İnatla devam ede-, denemeye devam ediyorum. Edit text şöyle aşağı ekledim. Tabii ki bağlantılarını koparacağım önce. Gerçekten görmüyor.
Ne bir şeyin içinde olduğu için. Text view, text view, image view, button. Hepsi constraints layout'un içinde. İlginç. Design kısmına geri döndüm. Grup oluştur dedim. Grup oluşturduktan sonra bir tane edit text ekleyeceğim buraya. Plain text diyorum. Şöyle. Şöyle iki yana bağladım. Bunu da en sola çektim. Şuradan on altılık bir boşluk verdim. Ee, şuradan bakıyorum. Ne vardı? Mesaj oluştur, mesaj adı ve input kısmı. Şunu mesaj adı olarak değiştiriyorum. Şunu da mesaj oluştur diyorum. Mesaj oluştur, mesaj adı. Tabii bunların şeyleri farklıydı. Kod kısmı değil, design kısmından şunun fontuna Almendra iyiymiş. Şöyle fragment'a gelelim. Font. O zaman boyu çok büyük bunların. Biraz küçültelim. Ya da boldluktan bold kalsın, daha güzel. Ee, name tabii ki şurası boş olacak. Hintine yazacağız. Name. Bunu da italik yapalım. Geldim. Bunun color'ını alacağım şimdi. Şöyle kontrol C'ledim. Hint hint color. Tamam. Şimdi mesaj adını kopyalıyorum. Şöyle aşağı çektim. Üstten kopardım bağlantısını. Şunu direkt şuraya bağlayacağım. Bunu da buradan alıp şuraya bağlayacağım. Eşit hizada olsunlar diye. Kontrol C, Kontrol V yaptım tekrardan. Şimdi çektim. Bunun da üst bağlantısı yok sanırım. Evet, şu mesaj adına bağlıyorum. Tekrar bir sekizlik boşluk. Şu mesaj adını da şuraya bağlıyorum. Buraya da sekizlik bir boşluk. Hatta on olsa güzel olur. Şurayı kontrol edelim. Mesaj olacak. Şurası. Mesaj. Şöyle.
Üstten boşluk bırakacağız. Yine sekizlik bir boşluk. Tabii bunu şu input'la aynı bağlarsak hem eşit hizada olur hem iyi olurlar. Şunu tam bir sola çekmek istiyorum. Bu soldaymış zaten. Ha, bunu çekip buna on altılık bir boşluk vereceğiz. Bu da on altı. Bu da on altı. Çok garip. Şöyle bir bağlantıyı koparayım. Bunun bağlantısı buradaydı. Üstü de burada. Okey, o zaman tam şuna bakarsak şöyle elli sıfır sanırım şunu bir koparayım. Evet, şu an oldu. Bunların büyüklüklerini match yapacağım. Yani tam kaplasınlar. Tabii iki tarafında boşluğunu ayarlamam gerekiyor. Şuradan on altı değil yirmi dört. Şuradan da. Tamam, onu, onu ayarlarsak bu da ayarlanmış oluyor zaten. altı değil, şunu sıfır yapalım. Bu da buna bağlı zaten. Bunu da yirmi dört yaparsak aynı hizada olmalılar. Evet, şu anda oldu. Mesaj dedim. Şu mesajın tipini text, bu değil, e, type, type, input type'ı person name değil de short message değil. Aşağı gel, he, yukarı çıkarmam gerekiyormuş. Multiline yapacağım. Tabii multiline için çok küçük olacak. Şunu fixledikten sonra kendini düzeltecek. Aynı şekilde bunu da multiline yapacağım. Onu da multiline yapınca bunun da dokunma alanı küçük olacak. Bunu da fixledim. Daha sonra bakalım ne varmış. Bir tane buton ve Recycler View var. Bir tane buton ekliyorum hemen. Buttons, buton.
Şöyle sağa sola bağlıyorum. Bunu da yukarı bağlayacağım. Tabii ki bunun şöyle yukarıdan on altılık bir boşluk kalmasını sağlayacağım. Bir de şuna e, percent'ı kaç vermişim ona bir bakacağım. sıfır nokta yedi vermişim. Buna da o zaman bir percent sıfır nokta yedi diyeceğim. Tabii bu genişliği wrap content'te olduğu için işlemiyor. Bunu match yaparsak sıfır nokta yedi olur. Aynı şekilde corner radius kısmını da otuz altı D P yaparak daha et, güzel bir görüntü olmasını sağlayabiliriz. Bunun için bir font bakacağım önce. Clonica'ymış. Kopyalıyorum. Bunun fontuna yapıştırıyorum. Görüntü değişti. Aynı şekilde rengini de e, color color değil tabii ki, bu background hint ile oluyordu. Şöyle şöyle şunu kopyalıyorum. Bunun background'una atıyorum. Ve aynı zamanda şu constraints layout'un e, arkasına da bir şeyler atalım. Düz. E, bakalım çiçek nasıl duracak. Fena durmuyor aslında ama şimdilik düz olmasını sağlayacağım. Belki birazdan e, tekrardan dönebilirim oraya. Bakıyorum, mesaj oluştur. Yani ismini girmedik. Bir de şu şeyi alacağım. Şöyle kontrol C diyorum. Şuraya yapıştırdım. Zaten sağa sola bağlı bir şekilde geliyor. Şu bunun ismi, text kısmı neredeydi? Style, evet, burada. Mesaj oluştur. Okey. Bir tane Recycler View mesajlar için. Şöyle şunu kontrolleyelim. Oh. Şöyle çektim aşağı. Bu, bunun Bağlantısını koparmama gerek yok aslında. Şöyle yapayım. Şunu tam kenara çekelim. Kenardan çok boşluk bırakmama gerek kalmadı çünkü aynı hizadalar. Sadece üstten bir sekizlik, on altılık bir boşluk bırakacağım. Şunun adı mesaj değil, mesajlardı. Mesajlar yapıyorum. Ve bir Recycler View ekliyorum. Text Re Recycler View. Ha, şurada. Ekledim. Şöyle sağdan soldan bağlantısını yapamadım. Şöyle yapacağım. Sağdan soldan bağlantısını yapıyorum. Şurayı da on altı yapacağım. Bunu mesajların üst kısmına bağlıyorum ve yine sekizlik bir boşluk bırakıyorum. Şunlar çok iç içe girdi. Bunun boyutunu küçülteceğim o yüzden. Oo. E, yatayı, yatayı sıfır olabilir. Tamamen kaplasın. E, yüksekliğini wrap content yapsak daha güzel oldu. Şimdi şunu da aynı zamanda şuraya bağlayacağız. Bunu yüzde ellilik yukarı çek. Maksimum bu kadar ama bu da buna bağlı olacak. Ee, bakalım başka bir şey var mıydı? Yoktu. Mesaj oluşturdu. Bu kadar olmuş oldu. Şimdi e, mesaj oluşturdan sonraki layout'umuz olan gruba üye ekle layout'unu tasarlayacağız. Gruba üye ekle. Şöyle. Bunu da sildim. Öncelikle yine bir üstteki gibi bir yazı. Yanlışlıkla kontrol V'ledim. Şöyle kontrol C ile buraya gelip ekliyorum. Tabii ismi mesaj oluştur değil, artık gruba üye ekle. Gruba üye ekle. Burada da yine bir Recycler View var. Glide'la oluşturulmuş kartlarla.
Şöyle sağa sola bağlıyorum. Bir de bunun altına şunun botuna bağlıyorum. Şunu seki, aa şey mesajlar şeyi olacaktı zaten. O yüzden üstteki bağlantısını koparacağım şimdi. Şöyle aşağı çekiyorum. Bunun height'ini wrap content yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. Evet, şimdi daha güzel oldu. Ee, üye ekleden Recycler View, ha, yokmuş aslında. Direkt Recycler View varmış. O yüzden ekleyebiliriz. sekiz çok mu olur? Yok, sekiz olsa iyi. Daha sonra bir seçili grup. Şundan bir tane kopyalayalım. Şöyle. Bir sekizlikte buna boşluk bırakıyorum. Hmm. Rehber için yine rehber için de bir Recycler View koyacağım. Şöyle Ctrl C, Ctrl V. Yanlışlıkla layout'u kopyaladım. Şunu çektim aşağı doğru. Bu üste bağlanmayacak. Şu şunun altına bağlanacak. En sağa şöyle on altılık bir boşluk. Üstten de bir on altılık boşluk. elli. Ya bu kırk dört. Ortada değil diyordum. elli. Evet. Gruba üye ekle değil tabii ki. Bu neydi? Seçili grup. Seçili grup. Doğru yere bakıyorum değil mi? Gruba, gruba üye ekledeyiz. Yanlış yere bakıyorum. Yok, seçili grup. Bir tane de Recycler View ekleyeceğiz. Gruba üye ekle. Şöyle seçili grup. Bir saniye. Rehber. Rehber. Şurası. Rehber.
Tamam. Bunu birazcık daha şöyle yirmi yapalım. Rehber için de bir Recycler View tanımlıyorum. Yine şunun şurası match, burası wrap. Şöyle, şöyle. Şuradan yukarı, buradan da bir sekizlik boşluk veriyorum. Sağ soldan da bir on altı vereceğim. Aynı şekilde şundan ekledim ve bunu da alta bağladım. En yukarı çekiyorum. Gruba üye ekle, seçili grup. Hemen bakıyorum. Gruba üye ekle, seçili grup ve at. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane şey olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Tabii rehberle birlikte altı. Tamam. Şimdi bunun da arka planına aslında bunun da ayna görüntüsünü alıp ekleyebilirmişim. Güzel durur. Hani biri böyleyken biri bu tarafa doğru olur. Gruba üye ekle. Tamam. Bu da tamam.